Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde sayısıyla başlanarak böyle bir sayı verilmiş bize. Her adımda her ikisi de sıfırdan farklı bitişik iki rakamın değerleri birer azaltılarak yerleri kendi aralarında değiştiriliyor. Sonlu sayıda adım sonucunda elde edilebilecek en küçük sayının rakamları toplamı nedir? Şimdi mesela başlayalım. Diyelim ki sayının sonundan iki tane rakamı birer azaltalım. sekizi bir azalttım yedi, dokuzu bir azalttım sekiz, sonra yerlerini değiştirdim. Ne oldu? Biri çift biri tekti. Birer azaltınca gene biri çift biri tek oldu. Fakat birer azaldılar. Sonuçta teklerin ve çiftlerin sayısı değişmedi yalnız. Bu sayıda beş tane tek, dokuz tane rakamı olduğu için bu sayının dört tane çift sayı var. Ve sayılar birer azaldı. Ben istediğim gibi bunları birer azaltıp yer değiştirir, birer azaltıp yer değiştirirsem, sonlu sayıda bu işlemi yaparsam, ki yapmaya kalksam biraz uzun sürecek. Ama gördüğünüz gibi bunları birer azaltıyorsunuz. Mesela bu yedi altı oluyor, sola geliyor, altı beş oluyor, sağa geliyor. Birer küçülmüş oluyorlar ama sonuç olarak sayıdaki tek rakam ve çift rakam sayısı değişmiyor. O zaman en küçük tekler ve en küçük çiftler kalacak elimizde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu şekilde bunları ikili yer değiştirdiğimizde beş tane en küçük tek ve beş tane en küçük çift sayıyı elde edebilirim. Ve bunların rakamları toplamı beş tane birin toplamı olan beş olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.